Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni YouTube kanalımdan tanırsınız zaten. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kodlara bakacağız. Yani kod, bazı kodlar var Minecraft'ta. O kodlara göre bazı şeyler yapacağız arkadaşlar. Hadi videoma geçelim. Önce bir tane Creeper alın. Creeper alın. Nerede? Ha, Creeper. Sure. Creeper'ı buraya katın arkadaşlar. Böyle yapın. Arkadaşlar, Creeper'ın içine ama yani şey olsun arkadaşlar. Creeper'ın içine girin. Sonra buraya yazın ki bak arkadaşlar. Şu işareti koyun. Summon, summon. Bir dakika, summon. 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 Likhi, likhi, summon B yazdım yanlışlıkla. Likki. İki dakika, summon yazmayacağız. Summon yazacağız. Likhi, likhi, tinin, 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 G harfi. Alttan çizgi koyun ve bold. Bold. Bunu yollayın ve bir de Creeper'a şimşek çarpacak. Ve Creeper birdenbire güçlenecek arkadaşlar. Tövbe. 2 dakika, şunlar sönebilir mi? 2 dakika arkadaşlar, gündüz olması için de time set day. Time set day. Yapın. Gündüz olmadı neden? Ha, doğru arkadaşlar, bunu koymalıyız. Time set day. Time set day. Tamam arkadaşlar, gündüz oldu. Creeper da oracıkta ölüyor arkadaşlar. Yani Creeper öldürücü ve Creeper ama öncelikle güçleniyor arkadaşlar. Öyle şey. Eğer ki yanmamasını istiyorsanız yani neyse boş ver. Oksijen ben diyemedim. Oksijen miydi adı? Yani normal dünyada da zor denilen bir şey. Minecraft'ta da. İşte.
Şimdi arkadaşlar bakın, sabah yapmak istiyorsunuz. Arkadaşlar time set day yapmanıza gerek yok. Bakın arkadaşlar, böyle de yapabilirsiniz. Bakın aslında uyuyarak da yapılıyor ama üşeniyorsanız time set 10.000 yaparak sabah yapabiliyorsunuz. Ama ben yanlış yazdım arkadaşlar. Aslında öyle yazmayacağım. Bakın bu işareti time set 10.000. İleriye verdiğiniz zaman time set 10.000 saat 2:20 2200 olarak ayarlandı. Yani şu anda sabah. Arkadaşlar güneşe bakın. Güneşe bakın. Bakın. Güneşe bakın arkadaşlar. Bakın. Nerede bir bakayım. 2 dakika. Ha arkadaşlar bunu yapmamamız lazım. Çünkü yani bu hayvanların oluşumu engelleniyor. Hayır, engellenmiyor. Oyuna güç sağlıyor galiba. Tam olarak bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum ama nasıl olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bakın. Ama oyuna güç sağlıyor olabilir. Gamerule. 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 Aa arkadaşlar burada Gamerule'nin ne anlama geldiğini yazıyor. Bir oyun kuralı değerlebilirler veya sorgular. Gamerule. Hayır arkadaşlar, öyle değil. Gamerule. Nokta koymuyoruz. Çık direktman. Şimdi do. Do. Daylik. Ama arkadaşlar daylik yazarken büyük ve birleşik yazın. Day lik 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 hı t lik hı t Geo. Arkadaşlar büyük harfle Geo. Birleşik bu da Geo. Geo. False.
False. False. Evet, bakın oyuna güç sağladı. Bakın. Güneş daha çok aydınlandı. Bakın. Güneş daha çok aydınlandı. Bir de bak, ben böyle yapınca güneş görünüyor. Ben böyle yapınca da güneşi görebiliyorum. Neden güneş burada? Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Sen in güneş, sen in. Arkadaşlar oyun bug. Arkadaşlar bakın, biz oyundayken böyle yapıyoruz ya. Sanki gece oldu. Bakın yukarıya çıkın. Güneş. What? Evet arkadaşlar, oyun bug'a girdi. Ha bak, sonra da bitiyor güneş. Güneş gitti arkadaşlar tamamen. Da oyun bug'a girdi. Arkadaşlar gündüz yapalım bir. Team'e. Tekrardan team yanlış yazdım. Time set 10.000. 10.000. Bir tane sıfır ekledim mi? Bakın gündüz oldu birden. Ben bunu köyde yapabilir miyim? Evet. Köy burada. Arkadaşlar bir eşyayı veya bir bloğu kırmak için ait miydi? Ait. Galiba ait. Ait olabilir. Ait neymiş? Ait. Bilinmeyen komut. Ay, lütfen komutun mevcut olduğunu, komutu kullanma izin sahip olduğunuza emin olun. He, ait arkadaşlar yani blokları kırabiliyordu. Ama şimdi gitti, neyse. O zaman diğersine geçelim. Arkadaşlar diğersi ise bakın arkadaşlar, ben şimdi uçuyorum ya. Bakın diyelim oyununuzu sevmediniz. Bakın diyelim şurada başladınız. Burayı çok kötü buldunuz. Bakın ben de kötü buldum. Manzaralı ve şeye geçmeniz için şey yapıyorsunuz. Ama yani o kadar şey uğraşacaksınız. Çok uzun sürecek. Ayarlar belki internetiniz bile çekmeyecek. Arkadaşlar şimdi bunu yazın. Eşyalı modu açmak için.
Game mode de Game mode. Hayır, ben yanlış mı yaptım? Game mode. Evet. İsterseniz C de yazabilirsiniz ve ama isterseniz de Creative de yazabilirsiniz. Ben Creative çünkü olmayabilir. Creative yazıp direkt ben şuraya geçebilirsiniz. Diyelim arkadaşlar, burada bitirmek istiyorsunuz. Burada artık durmak istiyorsunuz. Böyle yazın arkadaşlar. Bakın. Game mode Survivor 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 yazarak söz dizim hatası game mode Survivor konumu beklemeyin lütfen Survivor. What? What? Ne oldu? Ben direkt saati şey yapabilir miyim? Arkadaşlar, time set day. Time set day. Ha, arkadaşlar şu işareti koymam lazım. Time set day. Time set day. Gündüz oldu. Tamam. Kapı. Şşt, şşt. Nasılsın dostum? Nasılsın? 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 Nasılsın diyorum. Nasılsın? Kötüyüm çünkü sen bana vuruyorsun. Ha, iyi değilmiş. Şimdi ben yesem sen beni öldürürsün. Al sen bunu istedin kardeş. Gitti. Arkadaşlar o kadar onu öldürüyoruz. Sadece 3-4 tane demir kültürüne ne var? Onun yerine köylüleri öldürmeyin, şey yapmayın daha iyidir. Arkadaşlar şimdi bir sonraki elmas makinesi. Ama elmas makinesi için bir tane daha kod. Evet. Elmas makinesi için arkadaşlar bu arada yanımda kağıdım var. <laughs> Kağıdımdan bakıyorum aslında, ben de bilmiyorum. <laughs> Buraya gibi. Gibi. Şu işareti koyun. Gibi. Sonra P yazın. Com. Com. And. Command. Alttan çizgi koyun ve command block. Block. Yazın. Yollayın. Birdenbire elinize bu geliyor. 2 dakika bir şeye bakabilir miyim? Elmas, sınırsız elmas makinesi arkadaşlar bu da. Mesela diyelim oyuna sınırsız elmas makinesiyle mi başlamak istiyorsunuz? Bakın yazın. Gibi G P D A Mont D A Mont D A Mont D A Mont'u yanınızda tutun. D A Mont D A Mont Diamond. Ay arkadaşlar ben direkt bana öyle yaptım. Give. Give. G P D A Mont Diamond. Tamam, ileriye tıklayın. Buraya yineleye tıklayın. Arkadaşlar mor oluyor. Bu. Sonra buradan alın, şu bloğu alın. Tamam mı? Arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey yapın. Nerede o? O şalter lazım. Şalter evet burada. Bunu koyun. Bunu böyle koyun. Bunu çektiğiniz zaman bak. Benim envanterimde elmas yoktu. 30 elmas gelmiş arkadaşlar. Bunların hepsine bir şey koyabilir miyim? Boşaltmak istiyorum elmaslarımı. Elmasları boşaltmak istiyorum arkadaşlar. Size öyle göstereceğim. Bakın size öyle göstereceğim. Bana inanmayanlar çok pis olur. İnanın diye göstereceğim size. Bakın. Bunları atın. Bunları atın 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 atın. Bakın. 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 Elmas bu. Bak. Elmas geldiği için öyle yapıyor arkadaşlar. Bir sürü elmas geliyor ya. Bakın bana inanmayanlar birden kendi kendiliğine elmaslar geldi. Bir de bakın. Çok fazla elmas geldi. Bunları istediğiniz zaman elmas makinesi, altın makinesini de göstereceğim ama altın makinesini ben bilmiyorum. 15 dakika olmuş. Güle güle arkadaşlar, bay bay.